Herkese merhaba. Bugün size nasıl SMM panel yazılımı kurabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi göstermiş olduğum yöntemde SMM panel yazılımı temin edeceğiz. Öncelikle bunu nereden nasıl temin edebiliriz onu göstereceğim. İlk başta buraya PrimePanel yazıyoruz. Burada en başta PrimePanel diye bir site geliyor. Bu sitenin aynı şekilde aron.net Türkiye'nin ticaret platformunda da üyelikleri mevcut. Burayı da inceleyebilirsiniz. Hatta şöyle yeni sekmede açıp kontrol edelim. Profilleri herkese açık bir şekilde görüntülenebiliyor. Gördüğünüz gibi burada PrimePanel'in sitesinin URL'ini görüyorsunuz. Burada yaptığı ticaretleri görüyorsunuz. Böyle forumda onlara dair bilgiler mevcut. Açtıkları konular var. Burayı inceleyebilirsiniz. Biz direkt kendi sitelerini kontrol edeceğiz. Buradan Customer Login kısmına geliyorsunuz. Buradan hemen kayıt ol kısmından üyelik oluşturabilirsiniz. Buraya girmiş olduğunuz bilgiler özellikle e-mail adresiniz doğru olması gerekiyor. Telefon numarası opsiyonel bırakılmış zaten. Şifreniz e-mail adresinize geliyor. Bundan dolayısıyla e-mail adresinizi doğru yazmaya özen gösterin. Zaten burada diyor otomatik şekilde işlenmektedir diyor. Hemen bir geri gelelim. Buraya geliyoruz. Buradaki bilgileri robot doğrulamasını geçiyoruz. Sayfayı yeniledikten sonra dedi. Giriş başarılı yapıldı gördüğünüz üzere. Bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Şimdi buradan SMM panel yazılımını tanıtacağım size. Burada web sitelerinizi görüyorsunuz. Oluşturduğunuz web siteleri. Burada ücretsiz iki tane domain var. Bizim işimiz tabi buradaki yeni site oluştur kısmında. İsterseniz burada otomatik bir şekilde cloud satın alabiliyorsunuz. İsterseniz de self-host şeklinde satın alabiliyorsunuz. Şimdi aralarındaki farkı anlatayım. PrimePanel Cloud şu işe yarıyor. Eğer siz hiçbir konu hakkında bilginiz yoksa işte web tarafı olsun, domain bağlama vesaire. Bu işlemlerin hepsini PrimePanel kendisi üstleniyor. Bu sayede size daha az sorumluluk düşüyor. Ama tabii %100 kontrol sizde değil. Kontrolden kastım da şu. Mesela işte yazılımın dosyalarının yönetilmesi gibi düşünebilirsiniz. Onun haricinde gene sitenin yönetimi, işletilmesi vesaire, kar, tüm şey siz de buradan basıp paketleri inceleyebilirsiniz. Buradaki yorumları da görüntüleyebilirsiniz. Şimdi burada self-host versiyonu var. Bu yeni çıktı. Bunun için çekiyorum ben de videoyu. Buradan demoya basalım. Bu bilgileri kopyalayalım. Demoyu aç diyelim. Demomuz açılsın. Bunun özelliği burada tabii şuraya bastığınız zaman tüm özellikler yazıyor. Normal yazılıma göre daha güçlü bir yazılım.
Demo 1 2 3 deyip giriş yapalım. Böyle bir arayüz yapmışlar. Tabi bu temalardan bir tanesi. Şöyle kapatalım. Burada gördüğünüz gibi işte servis listesi sayfası var. Diğer sayfalar mevcut işte. Normal bir SMM panel yazılımında olması gereken sayfalar. Burada 31 tane dil desteği mevcut. Şöyle yapalım hemen. Buraya gelelim. Admin diyelim. Gördüğünüz gibi admin panele giriş yapmış bulunmaktayım. Burada istediğiniz gibi siz de giriş yapıp test edebilirsiniz. Böyle bir arayüz var. İşte burada toplam kazanç yazıyor. Diğer istatistikler var. API sağlayıcılarınız var. Kişisel notlarım var. Son 5 sipariş, aktiviteler vesaire vesaire gibi detaylar var. Tabi bu demo olduğu için mesela birçok, yani birçok değil mi, bazı işlevler devre dışı. Mesela normalde buraya login olan IPC yazıyor ama işte herkes login olduğu için onu kapatmışlar. Burada müşteriler kısmında tümü var. Buradan mesela tıklayıp müşteri detayı dediğiniz zaman böyle güzel bir arayüz karşılıyor. Bayağı da detaylı, A'dan Z'ye her şey mevcut. Hesap, destek, aktiviteler, çift panel, ödemeler, siparişler, davet et kazan gibi A'dan Z'ye her şey mevcut. Yakında kaydolanlar diye bir kısım var. Banlanmışlar, askıya alınmışlar diye var. Burada ödemeler, online ödemeler görebiliyorsunuz. Detaylı güzel bir arayüzü var. Servisleriniz burada. Buradan otomatik servis çekebiliyorsunuz. Diğer SMM panel yazılımlarında bu özellik yok. Ama bu SMM panel yazılımında var. Tek tek servis çekmeye uğraşmıyorsunuz. Tabi buradan direkt içeri aktarla da tek tek de servis çekebilirsiniz. Hepsi opsiyonel bir şekilde bırakılmış. Burada destek talepleri var. Buradan göze bastığımız zaman destek talebin içini görüntüleyebiliyoruz. Burada işte destek talebine puan vermiş mesela kullanıcı gibisinden simüle edilmiş buralar. Daha detaylı inceleyebilirsiniz tabii ki. Burada çift panel var. Siz de bu SMM panelin satışını yapmak için PrimePanel ile iletişime geçebiliyorsunuz. Yani bu şu oluyor. Sizin müşterileriniz sizden PrimePanel ile iletişime geçmeden böyle SMM panel kurdurabiliyor size. Siz de Prime Panel'e kurduruyorsunuz. Yani aracı oluyorsunuz bu işte. PrimePanel sağlıyor, siz satıyorsunuz yazılım, SMM panel yazılımı gibi düşünebilirsiniz. Burada modüller kısmı var. İşte daha fazla modül eklenecek buraya diye biliyorum. Burada görünüm kısmı var. İşte blog paylaşabiliyorsunuz. Sitenize SEO açısından çok faydalı olacaktır. Burada sayfaları düzenleyebiliyorsunuz. Duyurular paylaşabiliyorsunuz. Temalar var. Buraya daha fazla tema eklenecek. Mesela şu yoktu geçtiğimiz günlerde. Ben bunu yeni fark ettim videoyu çekerken. Daha fazla tema ekleniyor sürekli. Güncelleme olarak gönderiliyor. Burada da düzenle diyebiliyorsun. Düzenlediğiniz zaman sizi bu demoda olduğum için düzenleyemiyormuşuz. Düzenlediğiniz zaman güzel bir editöre atıyor. Visual Studio editör gibi. Oradan düzenleme işlemleri yapabiliyorsunuz.
Daha sonra buradan modallar varmış. Buradan diller var. 31 tane dil var. Ayarlar kısmından genele girdiğiniz zaman buradan karanlık, işte dark tema için, light tema için, favicon için seçim yapabiliyorsunuz. Burada bakım modunu açıp kapatabiliyorsunuz. Bakım modundayken belirli kişilerin girmesini ya da sadece sizin girmenizi istiyorsanız bu URL adresini kaydedip daha sonra bunu çağırdığınız zaman bakım modu sizi etkilemiyor. Entegrasyonlar kısmı var. Hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. hCaptcha, reCAPTCHA, Cloudflare Captcha gibi işte JavaScript alanı gibi birçok eklentiyle buraları ekleme yapmışlar. Servis sağlayıcıları kısmından servis sağlayıcısı ekleyebiliyorsunuz. Buradan servis sağlayıcısına ait detaylar var. Bildirimler kısmı var. Burada da gene çok detaylı bir bildirim kısmı var. Authenticate şeyleri var. Yani sitenize biri geldiği zaman illa kayıt olma kısmından kayıt olmasına gerek yok. Biliyorsunuz artık sitelerde işte Google ile giriş yap, Discord ile giriş yap gibi seçenekler var. Onun entegrasyonların hepsini eklemişler. Genel ayarları zaten göstermiştim. Rol yönetimi var. Yani siz bir destek ekibi çalışanı alabiliyorsunuz. Onları işte buradan rolleri ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki loglar kısmında da kullanıcının işte buradaki duruma göre loglar var. Gördüğünüz gibi burada tabi demo olduğu için kısıtlı, buralar göremiyorsunuz bu şekilde. Sistem logları, admin giriş test edildi. Sipariş logunda da herhangi bir log yok. Burada bellek tüketimi vesaire. Şurada gene hesabım kısmı var. Burada da işte kendi hesabınız, admin hesabına ait işte burada uyarı sesini mesela değiştirebiliyorsunuz falan. Ha, bunu yapamıyormuşuz, pardon. Şöyle yapalım. Yok, yapamıyoruz. Sesi duyardık yapsak da IP güvenliği vesaire gibi detaylar var. Burada gayet detaylı bir SMM panel ve buna bir kere ödeme yapıyorsunuz. Yani bir kere satın alıyorsunuz yazılımı, ondan sonra bir daha ödeme yapmanıza gerek kalmıyor. Güncellemelerden yararlanabiliyorsunuz. PrimePanel ekibine destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Şu ise aylık. Burada barındırma hizmeti de dahil. Yani siz ben hosting'den anlamam, işte VDS'den VPS'den anlamam derseniz bunu almanız daha sağlıklı. Aylık bir ücret, aylık bir ödeme. İşte buna da siz kendiniz barındırıyorsunuz. Yani farklı farklı şeyler yapacaksanız, mesela çok daha güçlü makinalarda yurt dışında barındıracaksanız, mesela PrimePanel nerede barındırıyor bilmiyorum da Türkiye'de barındıracaksanız ya da diğer senaryolar varsa bunu tercih edebilirsiniz. Buradan direkt ödemeler kısmından isterseniz kartla, isterseniz havale EFT ile bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. İsterseniz buradaki Bitcoin değil de kripto adreslerine ödeme gönderebiliyorsunuz. Daha sonra destek talebi üzerinden buradan destek talebi oluşturup PrimePanel ile iletişime geçebiliyorsunuz. Ayarlar kısmından da buradan ücretsiz bir tane destek talebi hakkınız var. Yani mesela destek talebi limitinizi kullandığınız ekstra ücretsiz destek talebi hakkınızı yükseltebiliyorsunuz.
Buralarda böyle burada ekstra bir şey yok. Diğer videolardan kalan denemelerimiz var. PrimePanel ekibi güvenli bir ekip. SMM panel sektöründe bir süredir varlar. Daha önceki videolarımızda zaten anlatmıştık. Herkese de tavsiye ediyoruz açıkçası. Çünkü diğer yazılımlara nazaran sürekli güncelleme gönderiyorlar. Güncelleme detayları için destek talebi açıp güncelleme detaylarını yazdığı sayfanın bağlantısını isteyebilirsiniz kendilerinden. Orada sürekli güncelleme detaylarını paylaşıyorlar. Zaten şu yazılımdan da diğer videoda bunu kullananlar bilir. Çok fazla satış oldu bizim sayemizde. O yüzden aktif olarak da video çekmeye çalışıyoruz, yüklemeye çalışıyoruz. Bundan sonra daha çok yükleyeceğiz. Bunu çok beğenildi. Çünkü kimse bilmiyor nasıl işte domain alacağını, nasıl hostingde bunları kuracağını, çalıştıracağını bilmiyor. Ama burada sistem full otomatik olduğu için siz bunu satın aldığınız an siteniz aktif oluyor. Öyle bir güzelliği var yani. Problem de sıkıntı da yaşamıyorsunuz. İşte bizim videolarımız da var. Başka videolar da var. Hani bu SMM panel nasıl kurulur diye. Onları da sizle paylaştığım zaman siz kimseye muhtaç olmadan kendi SMM panelinizi ayağa kaldırabiliyorsunuz. Videoları izleyerek ayarlarını yapabiliyorsunuz. Satışa başlayabiliyorsunuz gibi gibi birçok detay var. Dediğim gibi Aron'da da var kendileri. Aron.net'te de var. Birçok platformda da varlar. Oralardan da araştırabilirsiniz. Buradan gelip yazılım direkt temin de edebilirsiniz. Yani dediğim gibi en güncel, en aktif, en sağlam özelliklere sahip yazılım bu. Burada işte yazıyor diğer özellikler. 3 farklı recaptcha diyor. 2FA giriş seçeneği diyor. Gelişmiş rol sistemi, gelişmiş davet sistemi, kolayca ödeme entegrasyonları gibi. Ödeme entegrasyonlarını göstermedik galiba. Onu hemen göstermeye çalışalım. Entegrasyonlarda mıydı? Neredeydi acaba, bir bakayım. Ayarlar. Hemen bir bulayım ben onu. Buldum arkadaşlar. Şurada ödemeler, ödeme ayarları kısmında buradan istediğinizi artıya basaraktan ekleyebiliyorsunuz buraya. İsterseniz mesela atıyorum yeni bir modül arıyorsunuz. Mesela bilmiyorum, ismi aklıma gelmedi. Coin Payments olsun mesela, burada olmadığını varsayalım. Coin Payments'in eklentisini PrimePanel'e yazıyorsunuz. Buradan destek talebinden diyorsunuz ki Coin Payments entegrasyonunuz yok. Bana Coin Payments entegrasyonu ekleyin diyorsunuz. Onlar size Coin Payments'in entegrasyonunu hazırlıyorlar. Size bir zip dosyası gönderiyorlar. Siz buradan yükle diyorsunuz. Bu şekilde yükleniyor. Yani dediğim gibi bayağı bir zaten ödeme entegrasyonu var. Üstüne sizin gönderdiğiniz talepleri de ciddiye alıyorlar. Sizin geri dönüşlerinize önem veriyorlar. Bug'lar olur, yeni güncellemeler olur, tema istekleri olur, diğer kişisel istekler olur. Bunlara çok önem veriliyor. O yüzden herkese tavsiye ediyoruz zaten. Yani şu an olarak Aron'da da tavsiye edilen bir yazılım. Siz de detayları araştırabilirsiniz kendinize göre. Daha sağlıklı olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.